Girmenizde sizin için sakınca olmayan veya anahtarı size verilmiş, istediğin zaman girebilirsin, yemek yiyebilirsin, oturabilirsin, kalabilirsin, göz kulak olabilirsin denilen bir eve girdiğiniz zaman eğer evde kimse yoksa kendinize selam verin ne demek? Şimdi bunu anlayabilmek için selam vermenin ne olduğunu anlamak gerekiyor. Yani bir kişiye gidip de selamun aleyküm dediğimiz zaman ne demek istiyoruz? Hayırlı günler, sağlıklı günler, neşeli günler, çiçekler açsın, böcekler ötsün, kırlarda sevgililer el ele olsun, lay lay lom falan. Tabii ki demek istemiyor. Selam neydi? Kurtulmak anlamındaydı. Neden kurtulmak anlamındaydı? Cehennem ateşinden. Yani selamun aleyküm dediğinde cehennem ateşinden kurtulmak üzerinize olsun demek. Ama hangi anlamda demek? Yani ben bir kişiye veya bir topluluğa selamun aleyküm dediğimde şunu demek istiyorum. Cehennem ateşinden kurtulmak üzerinize olsun. Yani yalan söylemeyeceğiz. Birbirimizi kandırmayacağız. Dedikodu gıybet yapmayacağız. Kimseye iftira atmayacağız. Kimseyi hakir görmeyeceğiz. Allah'ın helal ve haram kıldıklarına dikkat edeceğiz. Hükümlerine, kurallarına dikkat edeceğiz ki cehennemden kendimizi kurtarabilelim. Peki öbür kişi de aleyküm selam dediği zaman tamam, öğüdünü aldım, uyarını aldım ama dediğin gibi sen de dikkat et demektir. Peki bir verilen selama daha güzeliyle karşılık vermek ne demek? Tabii ki sizler biliyorsunuz. Selamun aleyküm dediği zaman aleyküm selam ve rahmetullahu ve berekatuhu diyerek ne güzel lafla Müslümanlık yapmak. Tabii ki o da değil.
Biri selam verdiği zaman, selamını da aldığımız zaman daha güzeliyle karşılık vermek demek, onun halini hatırını sorduktan sonra bir sıkıntısı, bir ihtiyacı var mı diye sormaktır. Söyleyemeyebilir, utanabilir. Eğer böyle bir sıkıntısı, ihtiyacı varsa, eğer giderebiliyorsanız siz yardım olacaksınız, başkalarından yardım arayacaksınız. Yani o kişiye çare olacaksınız. İşte daha güzeliyle karşılık vermek demek bu demek. Gelelim kimsenin olmadığı bir eve, bir yere girdiğinizde kendinize niye selam veriyorsunuz? Bunun sebebi de bu sefer kendinize o uyarıyı yapıyorsunuz. Yani kendine diyorsun ki, bak bu evde şu an kimse yok. Senin yaptığını yapacağını kimse görmez zannediyorsan da Allah şahit. O yüzden sakın ola ki bu eve girdiğinde, bu yere girdiğinde sakın ola ki hırsızlık yapma. Sakın ola ki bir şeylerin, eşyaların yerlerini değiştirme. Sakın ola ki kendinden bir şeyleri bu eve zula yapma, yerleştirme, saklama. Sakın ola ki nasıl oluyor da of süper evde de kimse yok, ben burayı garsoniyer olarak kullanayım, sevgilimi atayım diye burada zinaya yaklaşma, bir şeyler yapma. Eğer kimse yok ama Allah görüyor, şahitlik konumunda. Her şeyi gören, işiten, bilen şahitlik konumunda, senin de şahidin konumunda. O yüzden sakın ola ki Allah'ın helaline, haramına, hükmüne, kuralına uymayan bir şey yapma demek. O yüzden kendini uyaracaksın demek. Kendini uyar demek. Bilin diye söyledim yani. Siz daha iyi bilirsiniz ama.